Senin beynin çukura kaçmış. Hem de bu genç yaşta. Putlaşmış beyniniz artık. Ne tarihi gerçekleri biliyorsunuz, ne bugünkü gerçekleri. Tek bildiğiniz bir gerçek var. Bir put dikmişsiniz karşınıza. Kamal isimli ki kendi ismini kendi bulmuştur. Kemal değil, Kamal diyeceksin. Adam Kamal diye kendini tanıttı. Ama siz hala Kemal dersin. Onda ne kemaleti var ya? Adam Yahudi. Mustafa Kemal de Kamal dediğiniz kişi Yahudidir. O mekteplerde bizi okutturulan var ya, bizim zamanımızda daha çoktu. Şimdi o kadar kalmadı sanmıyorum. Bizim çocukluğumuzda daha çoktu. Sabahın eksi kırk derece soğuğunda putun karşısına bizi dikerlerdi. And içerdik. Neyin andını içiyorsak. Ve titriye titriye and içerdik, sınıflara öyle girerdik. Şimdiki gibi modern de değildi. Odun zobalarında, odun zobalarının dibinde sıralarda oturarak, titreyerek. Köyde değildim ha ben. Kahramanmaraş'ın merkezindeki okuldan bahsediyorum o dönemde. Putperestliğe gelince birinci plandaydı. Ama okullara bakım, onarıma gelince yoktu. Bunu bu devlet yaptı. Bu devlet şahsiyetsiz, haysiyetsiz ajanların üzerinde kurulmuştur. Bu gerçeği artık görün ben. Ne kadar da körsünüz. Geberip gitmiş bir adamı eleştirtiyorsunuz bize zorla. Ya biz onu adam yerinde bile görmeyiz. Ama böyle işte halen daha putperest kafalılar abuk sabuk yazı yazdılar mı çileden çıkarıyorsunuz insanı. Biraz bilimsel konuşun be. Tarihi bir şey yok. Yazdığın şeyde hiçbir tarih bilgin olmadığı belli oluyor. Sıfır. Osmanlı'yı anlatıyor bana. Osmanlı bilmem ne oluyormuş da Mustafa Kemal olsaymış bölünmezmiş Osmanlı. Aleykümselam. Duyduğum en çarpık, en aptalca bir yorum bu. Mustafa Kemal vardı. Osmanlı döneminde yok muydu? O zaman yapaydı. Bölünmeden önce yapaydı. Lozan'ı mı bekledi? Neyi bekledi? Madem devlet adamıydı, bin dokuz yüz on beşte gideydi, hükümeti ele geçireydi. İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı'na sokmayaydı. iki milyon kilometre kare toprak üzerindeydik. Daha iyi olurdu. O zaman anlardık onun devlet adamı olduğunu. İngilizler memleketi işgal edip kendisine bir takım imkan verip Ankara'ya hükümet kurdurmasını bekliyordu. İngilizlere mektup yazıp bana valilik de verseniz razı olurum diyen bir hainden bahsediyorsun be. Evet, belgeleri var, öyle belge melge sorma bana. Araştır. Fransız gazetelerinin yazdığı bir belgeden bahsediyorum o dönemde. Kendi tümenini İngilizlere satan bir adamdan bahsediyoruz. altı Kasım'da mütareke imzalandığında daha yedi Kasım'da sekiz Kasım'da ne geziyor İstanbul'da? Pera Palas Otel'de İngiliz diplomatlarla görüşüyor. Ne işi var? Kendinin gibi daha yok, çok rütbeli subaylar var. Ama hain kendi. Bakın kardeşim, Osmanlı'nın son iki yüz üç yüz senesinde hata olmamış değil. Hatalar olmuştur. Devlettir. Devlet adamıdır. Onlar da insandır. Hata yaparlar, yanlış yaparlar. Biri yanlış yapmıştır, öbürü düzeltmiştir. Biri gelmiştir, biraz düzeltmiştir ama Batı hayranlığı Mustafa Kemal gibi bir ihaneti yolunu açmıştır. Osmanlı'nın en büyük hatası Batı hayranlığına kapı açmasıdır. Ki bu kapıdan da bunun gibi hainler girecektir içeri. Nitekim öyle olmuştur. Mustafa Kemal Batı hayranlığının getirdiği bir sonuçtur ve İngilizlerin de kullandığı çok subaydan bir tanesidir. O dönemde birçok subay var İngilizlerin oyuncağı olan. Bu da onlardan biridir. Cumhuriyet kurdurulmuştur. Mustafa Kemal kurmamıştır. Kamal'a kurdurmuşlardır. Ve işi bitince de temizlemişlerdir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü İsmet İnönü ondan daha aşağılık bir adamdı. Onun yolunu açmak için bunu temizlediler. Olay bu kadar açık, bu kadar basitken siz halen daha bir putu önünüze almışsınız, oradan başka bir yer görmüyorsunuz. Tarih uyduruyorsunuz aklınız sıra. Gerçi yazdığım tarihi bir olay yok. Sadece uydurma. Yok şöyle olsaydı, böyle olsaydı, Mustafa Kemal olsaydı Osmanlı yıkılmazdı. Carttı curttu, bu ne biçim yorum kardeşim ya. Senin tarihi bilgin de sıfır, tarihi analizin de sıfır. Mustafa Kemal'i de tanımıyorsun, devleti de tanımıyorsun, Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunu da bilmiyorsun. Bu, bu noktaya nasıl gelindiğini de bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Aklın sıra beni eleştiriyorsun. Neyse. Yani cevap vermem bir daha. Ne yazarsan yaz umurumda değil, cevap vermem. Cahil adama cevap vermiyorum burada ben. Anlatabiliyor muyum?